Merhaba, videoma hoş geldiniz. Okul zili miydi o? Evet, az kaldı okula dönüşe. Ama nasıl bir okula giriş yapacaksınız? Havalı mı olacaksınız? Yoksa kimsenin pek de ilgilenmediği o çocuk mu? İşte size okulda havalı olmanın dokuz yolu. Tadam! Dik durun. En önemli meselelerden biri bu. Çünkü eğer dik durmazsanız insanlar sizi kendine güvenmeyen biri olarak görür. Ve boyunuz kısa gözükür. Dik durursanız herkes size hayranlıkla bakacaktır. iki. Yakışanı giyin. Moda kurbanı olmayın. Yani şu sokaklarda geziyorlar ya, herkese de yakışmıyor canım. Paçalar böyle yukarıda, çoraplar meydanda. Herkese yakışmıyor gerçekten. Bana yakışmaz mesela. O yüzden ben biraz daha klasik giyinmeyi seviyorum. Çanta meselesi çok önemli. Çantayı bizim zamanımızda böyle taşırdık. Ama artık bu eski moda. Çantanın iki tarafını da takın. Aynen böyle. Gördünüz mü? Çok rahat olacak. Ama mesele bundan sonra başlıyor. Böyle durabilirsiniz mesela. Ya da böyle. Çanta taşısanız bile elinizde mutlaka birkaç defter olsun. Kimse neden elindekini çantana koymuyorsun demez. Çünkü çok havalı gözükür. Çanta yalnızca biliyorsunuz böyle sırt çantasından ibaret değil. Ne yapacaksınız böyle bir çantanız varsa? Sakın böyle asmayın. Ne bu böyle? Tek bir omuzda. Onun yerine çantanızı bu şekilde asın. Çok daha havalı olacaksınız. Bir de kolları kıvırma meselesi var. Kolları yanlış kıvırıyor genelde herkes. Şöyle kıvırıyorlar mesela. Buradan başlıyor. Böyle. Sanki birazdan ortalığı temizlemek için kolları sıvamışız gibi. Öyle değil. Böyle iki kere değil. O yüzden daha fazla kıvırmanız gerekiyor. Üç, belki de dört kez. Şimdi aradaki farkı göstereyim size. Bu başka biri. Bu başka biri. Dağınık görünün ama baştan savma olmayın. Yani şu gömleği şöyle dışarı çıkartalım mesela. Böyle dağınık ve baştan savma bir görüntü. Fakat gömleğinizi ütülerseniz ve dışarıya çıkartırsanız, kolunuzu da böyle yapıp saçlarınızı da sanki böyle yeni uyanmış gibi şöyle biraz karıştırırsanız daha havalı olacaksınız. Hem de kesin bilgi bu. Pantolonunuzun altına giyeceğiniz ayakkabı gerçekten önemli. Siyah ayakkabı giyiyorsanız siyah kemer takmaya, kahverengi ayakkabı giyiyorsanız kahverengi kemer takmaya özen gösterin. Deri ya da kösele ayakkabı giymeyi sevmiyor musunuz? Farklılık mı yaratmak istiyorsunuz?
Sneaker giyin. Yani bu şekilde spor ayakkabılar. Ama onları da iyi seçmeniz gerekiyor. Unutmayın, havalı insan ayakkabısını çok iyi seçer. Mesela bunun gibi. İşte size bu okula dönüş günlerinde daha havalı olmanın yollarını gösterdim. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve bu tuşa basmayı unutmazsınız. Aynı zamanda buraya tıklayarak başka bir videomu da izleyebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın kanalıma ve beni sosyal medya hesaplarında da takip edin. Hoşça kalın.